Yenişehir Kapı. Yenişehir Kapı şehrin kapılarından bir tanesi. Güney ucunda yer almakta. Buradan girişte ise İznik surları başlıyor. Surlar bu şekilde çift surlardan oluşmakta. Bu şekilde buradan uzanarak Lefke Kapı yönüne doğru uzanan İznik surları yer almakta. Evet. İznik surlarının Yenişehir Kapı girişi. Yenişehir Kapı girişi burası. Buradan İznik surları bu şekilde karşıda görmüş olduğunuz Yenişehir Kapı'dan girerek uzanıyor. Şimdi kapının girişini görelim. Burada Yenişehir Kapı'yı tanıtan yazı mevcut. İşte Yenişehir Kapı'nın girişi bu şekilde.